Hepinize merhaba arkadaşlar. Gibi arkadaşlarımıza merhaba de aşkım. Merhaba de. Merhaba de aşkım. Aslı Yarenlere bu gece çok güzel bir sürpriz yapacağız değil mi annem? Oh bebeğim. Oh çok tatlısın sen. <laughs> Yapalım mı sürpriz? Hı? Arkadaşlar çok güzel içeriye bir zengin bir fakir çadır kurduk. Şimdi Aslı Yarenler orada kalacaklar. Acaba zenginde kim kalacak, fakirde kim kalacak gibi. Başlayalım mı kızım? Hı? Başlayalım mı? Bu bakış, evet başlayalım bakışı mı? Hı? Başlayalım bakışı mı? Hadi şimdi Aslı Yaren'in yanına gidelim, tamam mı? Yerim seni. Aşkım. Gibi. Anne, ne oldu? Kızlar, ne yapıyorsunuz? Kızlar, Aslı Yaren, İncik, ne yapıyorsunuz?
Efendim anne?
Ya ne yapıyorsun ya? Bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim size, çok güzel bir <laughs> size çok güzel bir sürprizim var.
Ne var? Ne?
Ama önce arkadaşlarınıza merhaba deyin. Merhaba.
Hepinize.
Ay sadece merhaba deseniz yeterli bence, çünkü ben onu söyledim.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ne haber?
Bugün Aslı Yaren ve İnci ile beraber ne yapacağız biliyor musunuz?
Anne.
Güzel video çekeceğiz. Hazır mısınız?
Evet. Ne?
Size çok güzel bir sürprizim var.
Hazırız.
Aslı Yaren, o ne öyle ya?
Çok güzel oldu.
Kulaklarını oynasana.
Ben de Yaren'inkini takayım.
Hadi sen de onu tak bakalım. <laughs> Ay çok güzel oldu. Ay çok güzel oynuyor. Bakayım seninki de oynuyor mu?
1, 2, 3.
1, 2, 3. <laughs> Tamam, şimdi Aslı Yaren ve İnci ile beraber çok güzel bir challenge yapacağız.
Ne?
Büyük vs söylemeyeceğim. Bekleyin şimdi, gözlerinizi kapatın. Sizi götüreceğim.
Aklıma bir şeyler geliyor.
Bence aklına gelen değildir. Şimdi gözlerini kapat.
Aklıma geliyor.
Ne?
O mu böyle bir şey?
Ne o?
Hani içinde kalıyoruz.
Ya hayır.
Hani su dolduruyoruz içine.
Hayır ya, o değil. Kapat gözlerini, kapat.
Anne elimi tut.
<laughs> Sakın gözünüzü açmak yok.
Yaren beni götürür müsün?
Tutun.
Tamam İnci sen benim
Tutun. Heh, tamam, sırtını tut sen de.
Acayip bir şey gidiyoruz.
Bekleyin, tren gibi. Şimdi kapıyı aç. Oh! Biraz dikkatli olur musunuz? Bekleyin bir dakika. Geri gidin, geri gidin, geri gidin, geri gidin. Bekleyin, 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 bekleyin. Orada durun, orada durun. <laughs> Gelin, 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 gelin.
Açalım 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bu benim. Hayır, hayır, bu benim. Hayır, bu benim.
<laughs> Bir dakika.
İlk ben girdim. İlk ben girdim.
Hayır, bak birbirlerinizi itmeyin. Hayır ya. <laughs> Gel buraya Aslı Yaren. Buraya gel. Hayır, giremezsin. Sana yasak koyarım yoksa. Gel buraya bakayım Aslı Yaren.
Ama bakın, ama ben hiç haksızlık.
Buraya gel. Bir dakika, kalk bir bakayım İncik. İncik buraya gel sen de. Şimdi zengin vs fakir çadır çekeceğiz arkadaşlar.
İnci fakir.
Fakirde hiçbir şey yok.
Güzel ama.
O zaman sen ol içeride.
Hayır. Hayır.
Ne demek hayır? Nasıl ne güzel.
İstemiyorum.
Baksana sadece çarşaf var bunun içerisinde.
Kanka kankan için. Hadi arkadaşın için bak sana o kadar bile emek verdi.
Olmaz. Ya.
Olmaz.
<laughs> O zaman şunu şöyle yapacağız. Taş kağıt makas yapacaksınız.
Kaçta biter?
Hadi 3'te bitsin. Ondan sonra kazanan istediğini, yani normal zengin çadırı seçer. Kaybeden de fakir çadırı.
Yo, istediğini seçelim.
Şöyle yaklaşın.
Zengin çadırın havuzu da mı var?
Neyi?
Zengin çadırın havuzu.
Hayır, bu havuzu farklı bir şey için şişirdi.
Ama niye gösterdin şimdi?
<laughs> Evet, hep Aslı Yaren yüzünden. Geç. 1, 2, 3.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. 1 ince.
Taş, kağıt, makas. Taş, makas.
2 ince.
Taş, kağıt, makas.
3 ince.
Bu benim, bu benim.
Zengin çadırı. Hayır.
Hayır ama benim orası.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben kazandım.
Aslı Yaren mızıkçılık yok.
Yo, İnce istediğini seçebilir. Ben zengin çadırım.
Hayır, hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika Aslı Yaren.
Arkadaşlar beni ilgilendiren linçler misiniz şu anda?
Hayır, işte Aslı Yaren ne yapıyorsun?
Ben de Ya ben yokum burada.
Çık oradan Aslı Yaren.
İnci ile aynı.
Ya arkadaşlar.
Annem fakir olsun.
Hayır, olmaz. Çık oradan çabuk, çık.
Benim çadırım orası.
Sen fakirsin. Geç bakalım. Şimdi zaten zengin. Hayır, hiçbir şey alamazsın.
Ya peluşlarımı alıyor.
Hiçbir şey alamazsın Aslı Yaren.
Ben alabilir miyim?
Alayım ya yatacak.
Ben alabilir miyim dışarı?
He?
Ben de mi alamam dışarı?
Şimdi o zaten senin. Ver bakalım onu.
Tamam hadi.
Aslı Yaren.
Anne içinde bir yastık bile yok.
Sen hayır, yastıksız yatacaksın.
Hediye olsun. Hediye olsun bana.
Hayır, olmaz.
Benden sana.
Hayır. Hayır, olmaz çünkü konsept.
Anne yastık koymamışsınız buna.
Aşkım sen yastıksız yerde yatacaksın.
Benim şuraya keşke şey yazsaydım.
Sen çok zenginsin.
VIP.
Evet, VIP çadır. Bir dakika, şimdi bunun ışığını da yakayım ben.
Evet yaklaşıyorum.
Arkadaşlar şurada ışığı da var. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar sizi oda turuna davet edeceğim birazdan.
Evet, şöyle ışığı falan var. Çok güzel. Şimdi içerisini gezelim.
Çok ben şöyle bir sürü peluş oyuncağımız var.
Şöyle burada iki tane. Nereye gidiyorsun? Hayır, alamazsın hiçbir şey.
Alabilirim anne.
Aslı Yaren mızıkçılık yapıyorsun.
Ama anne ya bir tane yastık aldın sen de.
Hayır, hiçbir şey alamazsın. Çünkü orası...
Anneciğim yastık lazım. Vallahi kalacağım ben burada bir gün.
Hayır, tamam da hayır. Bir şey söyleyeceğim. Orası fakir çadır. Alamazsın ama aşkım.
Fakirlerin yastığı yok mu?
<laughs> Ya hayır, yani öyle bir şey değil tabii ki de ver.
<laughs>
Ver yastıkları, ver, ver, ver. Uyanık seni, ver. Ver onu da, öbürünü de ver. <laughs> Ver bakayım.
Öbürünü vermeyeyim lütfen, yatmam lazım.
Kıyamam ya.
Ama bak hayır dedik.
Ama bak saçım takıldı.
Çünkü anne saçın mı takıldı?
Saçım takıldı.
Bakayım dur.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Aslı Yaren'in saçı buraya takıldı.
Oo çok sıcak oldu. Ben bunu çıkarıyorum.
Bir saniye. Heh, hadi ver.
Çok çok sıcak.
Mızıkçılık yapma. Ver bakalım. Biz belki sana ödül olarak verebiliriz onu, tamam mı?
Evet.
Bir dakika şimdi. O kadar da acımasız değilim tabii ki de Aslı Yaren.
O kadar da değil arkadaşlar.
Şimdi İnci'nin çadırını gezelim.
Arkadaşlar benim şimdi çadırım ve böyle iki tane peluş oyuncak var. Ben istediğim zaman bunu alabiliyorum değil mi?
Evet, çok güzeller.
Alabiliyorum.
Evet evet, onu alabilirsin. Şöyle peluş oyuncakları var.
Arkadaşlar böyle bir tane yastığım var, bir tane de böyle battaniyem var.
Şöyle yastığı var. Gerçekten çok zengin.
Ben rahatım.
Bence ışığın falan, pufun var.
Evet, mükemmelim var.
Yastığın var.
Dışarı çıkabilirim yani hava almak için.
<laughs> Hayır, çıkamazsın.
Buraya oturamaz mıyım?
Çadır. Oraya oturabilirsin canım.
Aa.
Bazen oturabilirsin. Şimdi Aslı Yaren Toş'un <laughs> çadırı.
Aslı Yaren açar mısın kapını?
Şöyle Ben istemiyorum konuşmak sizinle.
<laughs> Aslı Yaren bir açsana, senin çadırını göreceğiz.
Ama yani al bir tane battaniye var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
He.
Yaren'in çadırı gayet çok güzel.
<laughs>
Sadece yani fakir çadır da değil. Çok da güzel bir çadır. Ay Yaren onu
Hiçbir şey yok ama. Şimdi tamam, size birazcık böyle bir şey getireceğim.
çok güzel.
Birinizinki iyi, birinizinki kötü olacak. Tabii ki kiminki iyi, kiminki kötü olacak biliyorsunuzdur. O zaman bekleyin, tamam mı?
Anne ama iyi kötü şeyi yok ki.
Geliyorum. Ama bir şey söyleyeyim. Burada bekleyin, ben geliyorum, tamam mı? <laughs> Evet, şimdi. <laughs> Ama bakın arkadaşlar, ayrımcılık yapmadım. İkisine de pipet koydum şu an.
Çok güzel var.
Al bebeğim sana ananas suyu, tropikal meyveli ananas suyu. Bebeğim sana da sadece ananası gitmiş su. <laughs>
Çok şükür ya.
Şimdi çok güzel bir hayatınız var değil mi kızlar?
Arkadaşlar ya.
<laughs> İnci çok güldü yalnız buna. Nasıl, güzel mi İnci? He? Güzel mi? Afiyet olsun. Çok keyifli bir hayat.
Yaren seninki nasıl tadı?
Peki.
<laughs> Ya kıyamam aşkım ben sana ya.
Aşko? <laughs> Yalnız benden çok İnci kıyamıyor.
Ama çok tatlı değil mi?
Aşkım ama bu sadece bir oyun değil mi?
Az önce diyor vereyim mi şu yastığı diyor ama annen kızar diyor.
<laughs> Yok, kızmam ama tabii ki de oyunun konseptine karşı yani sen zengin çadırsın, o fakir çadır.
Kuralı bu. Yoksa benim yani.
Biliyor musun biz daha önceden Senem teyzemle bu zengin çadır, fakir çadırı çekmiştik. Ve çok eğlenmiştik.
Anne.
Bu videoyu da arkadaşlar izleyin.
Bunun içinde toz var.
Ne var? Arkadaşlar <laughs> Aslı Yaren'e tozlu su gelmiş resmen.
Ne var? Aa.
Kıyamam, kıyamam. Ver aşkım istersen yine su getireyim sana.
Tam fakir geldi. Gerçekten tam fakir geldi.
<laughs> Evet. Tamam şimdi arkadaşlar, şimdi ikinci ürünleriniz geliyor.
Kıyamam ya.
Bekleyin, bekleyin.
Tamam.
Nasıl, güzel mi?
Hayır. Güzel.
<laughs> Bence gayet iyisiniz şu an.
Bir söyleyeyim, birazcık oyun böyle eğlence şeyler.
Söyle. <laughs> Ne oynayabilirsiniz? Tamam şimdi size kalemle kağıt getireceğim ama tabii birinizinki iyi, birinizinki biraz daha kötü olacak.
Ya yeter ya.
Bekleyin, burada geliyorum.
Yani yapacak bir şey yok.
Evet kızlar, geldim.
Arkadaşlar bana VIP diye telefonla koymuşlar.
<laughs> Senin telefonunu al bakalım. Senin bunlar.
Aa.
Aslı Yaren'cim, ben kağıt bulamadım da tuvalet kağıdı getirdim aşkım sana. <laughs> Al bebeğim, sen buna yazarsın. <laughs>
Almak istemiyorum anne.
Al aşkım al. Kalem de siyah falan bulamadım. Bunu buldum, azıcık bunlarla idare et, tamam mı Aslı Yaren?
Arkadaşlar çok komik.
<laughs>
<laughs> Ya çok kötü.
Ay gerçekten bu çok komik oldu ya. Tuvalet kağıdı ne ya? <laughs>
Bari çocuğa kağıt getirseydin.
Yoktu yani, ben de kağıtsız olsun istemedim.
Ya.
Yani tuvalet kağıdı olsun bari dedim. Aslı iyi yapmışım mı annem?
Çok
Şu an halimden hiç memnun değilim.
Aa, benim kuşum. Aslı Yaren sana bir şey söyleyebilir miyim? Bak her kötünün bir iyisi vardır. Bir sonraki roundda bence sen kesin zengin çadırında olacaksın. Kesin.
Hani bir sonraki roundda nasıl çadırlar yerdeyiz?
İşte bir sonraki oyunda bir daha çekeriz bunu. Çeker miyiz?
Anne ben yine kötü kötü şeyler alacağım bu şey video boyunca.
Ha? Hayır, bu video boyunca evet.
Belki sen kazanırsın.
Bu video boyunca <laughs> diyorsun.
Benim için sıkıntı olmaz arkadaşlar. O bana
Tuvalet kağıdı attı.
tuvalet
<laughs> Ay gerçekten çok komiksiniz ya kızlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren'e çok üzüldüm.
Evet ben Allah rızası için yani.
Çok üzüldüm. Evet. Yani ona bir tane yastık vermeye karar verdim.
Özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim.
Ama bekleyin. Bekler misiniz?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir tane ben...
İnci!
Bir dakika, bir dakika. Ben bir tane yastık getireyim, bekleyin siz. Arkadaşlar. Yani ben yastık getireceğim dedim. Tabii ki de getireceğim yani şimdi. Ama şunu saklayacağım şimdi, bekleyin. Ah canım Aslı Yaren'im benim. Annen seni hiç üzer mi aşkım? Sana yastık getirdim.
Ben çok korkuyorum bu şu an.
Şu an İnci'nin tepkisini çok merak ediyorum.
Bakayım.
Al anneciğim, bu sana yastık. <laughs>
<laughs> Ama yastık o da yani.
Evet anneciğim, Aslı Yaren. Al aşkım, bununla idare et bu yastıkla. <laughs> Annen seni çok düşünüyor. Bak çünkü ne kadar düşünceli bir anneyim ben ya. <laughs> Yeter hadi şimdi herkes uyusun.
Bıktım.
Herkes İnciş, İnciş. Hadi herkes uyusun. <laughs> İnciş'in hiç uyumaya niyeti yok.
Ben şu anda
Zengin hayatı güzel mi İnci? <laughs> Hadi artık uyku zamanı. İnci'nin şurada böyle çok güzel bir tane gece lambası var aşkım. Onu vereyim şöyle. Bir saniye şöyle götüreyim.
bir şey söyleyeceğim.
Ne söyle.
Pervane yok mu ya?
Ne?
Çok sıcak burası.
Pervane mi? Ay aşkım sen istersen de pervane olmaz mı? Şimdi sana pervaneye getireceğim.
Oha ya!
Al bunu. Al koy. Koy güzelce yay şuraya. Ama aa.
Allah rızası için kirli olmayan su.
Bir dakika tamam sana su getireceğim ama şimdi yavaş yap yavaş yap. Şimdi İnciş'in öyle ışığı var, senin olmadan olur mu Aslı yani? Sana da hemen getiriyorum ışık, bekle.
Bana bozuk getir.
Bekle yok yok sana da ışık getireceğim ama nasıl ışık getireceğim bekleyin bir. Evet Aslı Yarencim sana da bu kaldı artık. <laughs> Yani senin de işi.
İyi ki doğdun Yaren.
<laughs> Anneciğim yani senin de ışığını buraya koyalım, dikkatli ol. Şimdi yat yat anneciğim.
Ver ver sen.
Oha! Baba bir
Anne ver ben odamı
Ama o hayır, ben bunu buraya koyayım.
şeyler oluyor.
Şimdi tamam mı? Sen bununla idare et, tamam mı? Sen pek yaklaşma buna. Oradan seni aydınlatır birazcık, tamam mı aşkım? Hadi yat bakalım. Herkes yatsın.
Asel sana vantilatör getirecektin.
Vantilatör mü? Ay unuttum ya. Beni affet. Bir sonraki şeyde getireyim, tamam mı? Vantilatörü şimdi kaybetmişim ben ya. Tamam mı? Ama bir sonraki çadır videosunda kim zengin olursa bakın ona bir hayat yaşatacağım. Bir zengin hayatı yaşatacağım, göreceksiniz. Aslı Yarencim iyi geceler aşkım benim ya. Canım benim. Annen seni çok seviyor biliyorsun. <laughs> Hadi ışıklarınızı yaktınız mı? İyi geceler deyin bana.
İyi
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi geceler. Işıklar sönsün. Wow, ortama bak çok güzel. Hadi iyi geceler kızlar, sizleri seviyoruz. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Yemeğini ye de uyu. Yoksa yersin yumruğu.